Kuzakal Teşekkür arkadaşlar. Kerem, bugün süperdin. gün. Canına bir şey sıkma, tamam mı? Bozmam oranını. Hadi dikkat et kendine, iyi bak. İyi akşamlar. Buna baksana, kör müsün? Körüm lan, ne olacak? Nasıl ne olacak? Sen ne diyorsun?

Annemin kanser olduğunu ne da biliyorum dayı? Her şeyi biliyorum. Anneme bir şey olmasın dayı. Ne olur anneme bir şey olmasın. olmayacak aslanım. Annene hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak. Annen kimse bilsin istemiyor. Ben diyorum onu dinlemeyeyim, gideyim konuşayım babamlarla ama... ...bu sefer de daha çok üzülür. Daha çok yanar canım. Ne yapacağız peki şimdi dayı? Hmm. Ne yapacağız? Ne gerekiyorsa yapacağız Kerem. Elimizden ne geliyorsa. Hastanede zaten başlamışlar tedavisini. Biz de ne olursa olsun üzmeyeceğiz onu yalnız bırakmayacağız. Destek olacağız, yanında olacağız. Kerem. Annen senin bildiğini bilmesin olur mu? Çok üzülür. Her şeyden çok sizi önemsiyorum. Sizin üstünüze böyle bir yük bırakmak istemiyorum. Anla onu, Anne sonuçta. Defne de çekti gitti. Kadın içinde bıraktığı acıya bak. Ara onu gelsin hemen. Ama. ama hastalıktan bahsetme. Gelecek zaten. Pazartesi'nin hikayem var ya. İyi. Hadi bakalım, gidelim. Dükkanı uğrayalım. böyle elini yüzünü bir yıkayalım, ha? Toparlanırsın. Tamam. Sağ olun.